Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, 2008 yılında yaşanan krize rağmen Türkiye'nin turizm sektöründe %12'lik bir artış gösterdiğini belirterek, Türkiye'nin yükselişini sürdürmesi ve kriz ortamının en az kayıpla atlatılabilmesi için gerekli tedbirleri almaya çalışıyoruz dedi. Genç İş Adamları Derneği'nce Hatay Genç İş Adamları Derneği'nin ev sahipliğinde Salon Otel'de düzenlenen toplantıya katılan Bakan Günay, burada yaptığı konuşmada turizm sektörünün öncelikli meselesinin dünya genelinde yaşanan ekonomik kriz olduğunu belirterek, turizm dünyada gelişen ve gelişmeye devam eden bir sektör. Türkiye'de bu alanda hızla yükseliyor. 2008 yılında turizm sektöründe 21,5 milyar dolar gelir elde eden Türkiye'yi 26 milyon 300 bin turist ziyaret etti. Yaşanan ekonomik kriz dolayısıyla dünyada 2008 yılında bu sektörde daralma yaşanırken Türkiye 2007 yılı dünya ortalamasına oranla %12'lik bir artış yakalayarak turizm sektöründeki yükselişini sürdürdü. Son 5 yılda ülkemizi ziyaret eden turist sayısı 14 milyon artış gösterdi. Ancak krizin de etkisiyle 2009'un Ocak ayında bir önceki yıla göre %3'lük bir daralma yaşandı. Bunlar doğal şeyler dedi.
Turizm dünyada hızla gelişen alanların başında geliyor. 1 milyara yakın insan gezmeye başladı dünya yüzünde. 2000'li yılların başından itibaren bu rakam sanıyorum birkaç yıl içinde 1 milyara varacak. Eşiğindeyiz onun. 1 trilyon dolar civarında da bir gelire doğru gidiyor. Bu piyasada inanılmaz bir gelir ve istihdam potansiyeli, çalışma potansiyeli var. Türkiye hızla yükselen ülkelerden birisi bu alanda. Biraz önce bir arkadaşım 2007'nin sonuçlarını verdi. 2007'nin sonuçları 18,5 milyar dolar ve 23 milyon 300 bin ziyaretçi. 2008'in sonuçları bundan çok daha farklı. 21,5 milyar dolar bu yıl elde ettiğimiz gelir ve 26 milyon 300 bin ziyaretçi. Yani dünya ortalaması, bu yıl dünya geriledi turizmde bir önceki yıla göre, 2007'ye göre dünya geriledi ama Türkiye dünya ortalamasının %2'lere, geçen yıl %3'ler civarındaydı, bu yıl %2'lere geriledi. Biz %12 civarında arttık. Yani dünya ortalamasının 5 katından fazla bir artış sergiledik. 23 milyon 300 bindi geçen yıl 2007, bu yıl 26 milyon 300 bin seviyesindeyiz. Şimdi bu tabii son derece ülke için, cari açığın kapatılması için, istihdam açığının giderilmesi için çok önemli bir alan. Şimdi birinci meselemiz bunu sürdürülebilir kılmak. Dünyada şu anda bir kriz yaşanıyor ve bu krizin kaçınılmaz olarak turizmi de etkilemesi söz konusu. Çünkü insanlar geleceklerini görmek istiyorlar, geleceklerini planlamak istiyorlar. O yüzden fedakarlık edebilecekleri ilk kalemlerin başında gezmek geliyor, başka yeri görmek geliyor. Ertelenebilir bir insani ihtiyaç. Yani ekmek ertelenemez, giyinmek ertelenemez, barınmak, ısınmak ertelenemez ama bir yeri görmek ertelenebilir. O yüzden örneğin Ocak ayına baktığımız zaman geçen yıla göre %3'ler, 3,5'lar civarında geçen yıla göre bir gerileme var.
Doğal ama dünyanın çok üzerinde bir artış seyretmişiz biz. Geçen yıla göre %3'lük, %4'lük bir gerileme şu an için korkulur bir gerileme değil. Önemli olan önümüzdeki aylarda bu gerilemeyi makul bir noktada tutmak ve belki ortadan kaldırmak ve tekrar belki artışa geçirmeye sağlamak.